İkinci bölüme hoş geldiniz arkadaşlar. Bir bakalım neler oluyor. <laughs> Dökülmeye başladı bunlar, aşağı doğru gidiyor. Ana! Deniz dolmuş, dolmuş. Şuraya bak. <laughs> Kaçan kurtulur hesabı. Lapır lapır dökülüyorlar, olmuşlar gibi. Abo, şuraya bak. Ha, dolmuş hepsi suya. Hala dökülüyorlar. Şuraya bak. Uçamayan aşağı. Hop suya. Zombiler dibe gidiyor. Diğerleri de yüzüyor. Bak hala düşüyorlar. <laughs> Değişik bir şey oldu bu. Ay ay döküldü döküldü. Anam karaya düşen sakat. Cılık yapıyor, kalıyor orada. Şuraya bak, Allah. Dur tepemize düşmesin de. Bakalım neler var yukarıda. Yeşiller kuvvetli galiba, yeşiller yendi. Yapıyor. Bak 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 bak. Bir dakika, bir dakika. Aa, kavga ediyorlar aralarında sanki ama hangisiyle hangi kavga ettiğini anlayamadım daha. Şimdi bir dakika. Dur şimdi. Korsan kıyafeti giymişler var. Maça gelmiş gibi gelenler var. Kafasında kitap mı taşıyor bir tanesini göremedim. Şapkasıymış. Kim kime vuruyor? Ne oluyor be kardeş? Ha, yeşiller ötekileri dövüyor. Şu an yeşiller önde. Aa, köylü kalmamış. Dur dur yardım edelim. Köylü çıkarırız ya. Bir dakika. Heh, şimdi çıkaracağım bir sürü köylü. Ha, aşağı ineni direkt dövüyorlar. İyiymiş böyle. <laughs> Maç var galiba, bak bak bak. Hepsi en üste çıkmaya çalışıyor. Kaçanlar aşağı. Anam suya dökülüyor hepsi. Ha, zombiler de gidiyor. Çoluk çombalak hepsi aşağı. Abo. Başka mesela ne koyabilelim, ne koyabilelim? Seyyar tüccar varmış. Ondan da koyarız.
Papağan olmaz. Panda yok. Katır. Moskro. Yağmacı. Magma mıydı? Lama. Lama çağıralım. Başka ne çağırabiliriz? At var. Ama lama gelecek. Burada Yunus nasıl bir şey olur ki? Bakalım. Deneriz. İnşallah bir işe yaramaz. Tavuk, tavuklar da uçar mı acaba? <laughs> Bakalım. Helal. Şimdi Yunus balıkları. Sonra şeyler var. Bu neydi? Tavuklar. Heh. Balık yağıyor aşağı. Herkes en üstte durmaya çalışıyor. Balıklar hop suya. Balıklar için iyi. <laughs> Adamlar da düşüyor. Suya denk gelen kurtuluyor. Kıyıya denk gelen paç. Abone olmayı unutmayın lütfen. Ha, Yunus da yukarı çıkmaya çalışıyor. Oo, lama yukarıda kalmış. Bakalım.